Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda code.org sitesinde bulunan kodlama saati eğitimlerine devam ediyoruz. Kodlama saati eğitimleri içerisinde klasik labirent eğitimini tamamlayacağız. Klasik labirent yazan yere tıklıyoruz ve bölümlerini açıyoruz. Karşımıza gelen videoyu izleyebiliriz. Şimdilik kapatıyorum. Şurada çıkanları da kapatalım. Toplamda 20 tane bölüm var. Birinci bölümden başlayacağız. Bunların bazılarını biliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü daha önceki yaptığımız uygulamalara da benziyor veya geçen senelerde yapmış olabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Basitten başlayarak daha zor bölümlere doğru gideceğiz. Şimdi ilk bölümümüz bildiğiniz gibi hareket ettirme olacak. Sadece 1-2 adım ilerleyerek ne yapıyoruz? Domuz karakterine ulaşıyoruz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi basit bir hareketle sonuca ulaştık. Devam ediyoruz şimdi. İkinci bölüme geçiş yapıyoruz. İkinci bölümde yine benzer bir kod yapısı var. Bu sefer 3 adım ilerleyeceğiz. Tabii arkadaşlar burada neye dikkat edeceğiz? Bir, yön tarafına dikkat edeceğiz. Yani yüzü hangi tarafa bakıyor ona bakacağız. Şu an direkt ileri gitmemizin nedeni bizim domuza doğru bakıyor olmamız. Yani aşağı, yukarı veya geriye doğru bakıyor olsaydı ne yapacaktık? Domuza doğru ilk önce döndürecektik. Buna dikkat edelim. Yani önemli olan bu kısa labirent oyununda yönlere dikkat etmek. Gerisi basit. Devam ediyoruz. Şimdi 3. bölümdeyiz. Şöyle birazcık açalım. 3. bölümde 2 ilerleyeceğiz. Sağa döneceğiz ve 1 ilerleyeceğiz. 2 ileri, sağa dön, 1 ileri. Burada arkadaşlar ikinci dikkat edeceğimiz bir nokta. Bazen ne yapıyorsunuz? Sağa dön diyorsunuz ama döndüğünüz noktada kaldığınızı fark etmiyorsunuz. Yani sağa dön dediğinizde aslında bir adım da ileri gittiğinizi düşünüyorsunuz. Bu tamamen yanlış. Dönme hareketlerinde bulunduğumuz karede kalıyoruz ve ileriye gitmiyoruz arkadaşlar. Biz ileriye gidebilmek için sadece ilerle komutunu kullanıyoruz. Bunu da ayrıca söyleyelim. Devam ediyorum şimdi 4. bölümdeyiz. Bir ilerleyeceğiz. İlerlemiş. Buradan sola döneceğiz. İlerleyeceğiz. Sağa döneceğiz. Neredeyiz arkadaşlar? Şu an buradayız. Sağa döndük. Şu an domuza bakıyoruz. Domuzun üzerine gitmedik. İleri diyorum. Domuzun üzerine gidiyoruz. Çalıştıralım. Evet, domuzun üzerine gittik ve bölümü tamamladık. Devam ediyoruz şimdi. 5. bölümdeyiz. 5. bölümümüzde neredeyiz arkadaşlar? Şu an TNT'ye bakıyoruz. Yani bombaya bakıyoruz. Bizim aşağı gitmemiz lazım. O yüzden sağa dönüyorum. Bir ilerliyorum. Sola dönüyorum. Artık yola bakıyoruz. 1, 2, 3 adım ilerleyeceğim. 1, 2, 3 adım ilerleyeceğim. Daha sonra sola döneceğim ve bir ilerleyeceğim. Burada arkadaşlar 3 defa aynı hareketi tekrar ettik. Burada döngü olmadığı için, döngü bloğu gelmediği için tek tek yazdık. Ama döngü bloğu olsaydı burayı döngü içerisine alacaktık. Bunu da hatırlatalım. Çalıştırıyoruz.
Evet, ilerliyoruz ve sonuca ulaşıyoruz. Devam edelim. 6. bölümdeyiz. Bir video geldi. İzleyebilirsiniz. Şöyle birazcık büyütüyoruz. Şimdi arkadaşlar bir önce demiştik döngü bloğu yok. Ama şu an 6. bölümde döngü bloğu geldi. Artık 2'den fazla tekrar eden aynı hareketlerde döngü kullanacağız. 1, 2, 3, 4, 5 adım ilerle. Artık bunu 5 defa ileri demeyeceğiz. Bu işlemi 5 kez tekrarla. Tabii tekrar edeceği işlem ileri işlemi. Çalıştırıyoruz. Ne yapıyor arkadaşlar? Tek tek ilerleyerek sonuca ulaşıyor. Devam ediyoruz şimdi. 6. bölümü bitirdik. 7. bölümdeyiz. 7. bölümde ne yapacağız? Domuza geleceğiz. Bir önce bahsettiğimiz olay. Yüzü ne tarafa bakıyor arkadaşlar? Sağ tarafa bakıyor. Bizim ilk önce aşağı bakmamız lazım. O yüzden sağa dön diyorum. Döndük. Artık yönümüz doğru taraf. 5 kez ilerle diyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kez ilerliyorum ve çalıştırıyorum. Yani tek tek şuradaki parçalardan kareleri sayabiliyorsunuz. Devam diyorum. 7'yi de bitirdik. 8. bölümdeyiz. Hemen bakalım 8'de ne yapacağız şu an? Parçalarımızı sayacağız. 1, 2, 3, 4 adım. Hemen sayalım. 4 adım ileri git. Daha sonra sol tarafa döneceğiz. Yukarısı sol oluyor. Döndük. 1, 2, 3, 4, 5 adım ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ilerlemeler 2'den fazla olduğunda döngü bloğu içerisine alıyoruz. Çalıştırıyorum. Evet, domuza ulaştık ve 8. bölümü tamamladık. Şimdi sırada 9. bölüm var. Ne diyor arkadaşlar? Gri bloklar silinemezler. Yine de bulmacayı çözebilir misin diyor. Tabi arkadaşlar burada griyi silemiyoruz. Yani biz o bloğu kullanacağız demek oluyor. Bunun içerisinde nasıl değişiklik yapabiliriz? Hemen bakalım kodu nasıl yazacağız? 1, 2 ileri sağa dön. 1, 2 ileri sağa dön. 1, 2 ileri sağa dön. Yani arkadaşlar aslında 3 defa tekrarlanan bir döngüyü bize kullanmamız için vermiş. 3 defa neyi tekrar edecekmişiz? 1, 2 ileri sağa dön hareketini 3 defa tekrar edecekmişiz. Bize döngüyü verdi. Biz içerisini yazdık. Çalıştırıyorum şimdi. Evet, 9'u da tamamladık. Sırada 10. bölüm var. Videoyu kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar burada yeni bir blok geldi. Aslında yeni değil. Bu da döngü bloğu. Ama burada ne diyor? Kadar tekrarla. Neye kadar? Domuza kadar. Yani aslında hedefe kadar diyor arkadaşlar. Bizim hedefimiz domuz olduğu için bu bloğu kullanacağız. Şimdiki bölümlerde ne yapmıştık? Yani şimdiye kadar olan bölümlerde ne yapmıştık? 1, 2, 3, 4, 5 olarak adım adım saymıştık. Ama artık saymaya gerek yok. Hedefimize kadar ilerleyeceğiz. Çalıştırıyorum.
Gördüğünüz gibi hedef 5 adım uzakta da olabilir, 100 adım uzakta da olabilir. O yüzden arkadaşlar hedefe kadar tekrarla dediğimizde kaç adım olursa olsun bizi sonuca ulaştıracak. Devam ediyoruz şimdi 11. bölüme geçiş yapıyoruz. 11. bölümdeyiz. Hemen bakıyoruz. Hedefe kadar tekrarlayacağız. Neyi tekrarlayacağız? 1, 2 adım ilerle. 1, 2 adım ilerle. Sonra sola dön. 1, 2 adım ilerle, sola dön. 1, 2 adım ilerle, sola dön gibi işlemi zaten bir önceki bölümlerden hatırlıyorsunuz arkadaşlar. 3 defa tekrarlanan bir döngü vardı. İleri ileri sağa dön yapmıştık. Bunda da ne yapıyoruz? Hedefe kadar ileri ileri sola dön yapıyoruz. Çalıştıralım. Evet, ilerliyoruz şu anda. Tebrikler diyor arkadaşlar. 11'de bitirdik. Şimdi sırada 12. bölüm var. 12. bölümde zombi karakteri geldi. Ve buradaki ayçiçeğine ulaşmamız isteniyor. Yine ne var arkadaşlar? Hedefe kadar tekrarla var. Aldık bunu. Ayçiçeğine kadar ne yapacağız? Hareketlerimiz sabit. İlerliyoruz. Şuradaki çizgileri ne yaparsınız arkadaşlar? Adım olarak sayabilirsiniz. Ama adımlık bir durumumuz yok zaten. Bir adım ilerliyoruz. İlerledik. Sonra sola dönüyoruz. Bir adım ilerliyoruz. Sağa dönüyoruz. Şurada arkadaşlar merdiven olayında asıl mantığımız nedir? İlk hareketimize bakıyoruz. Şurada duruyor ve sağ tarafa bakıyor. Aynı duruma gelecek şekilde ilerliyoruz. İleri, sola dön, ileri, sağa dön. Yani şu noktaya geldiğimizde yine ne yapıyoruz? Bu köşede sağ tarafa bakarak duruyoruz. Yani şu birinci konumla aynı hareketi yapıyoruz. O yüzden artık şu köşelerde ne yapacak? Bizim kodumuz tekrarlayacak. Çalıştıralım. Gördüğünüz ilerliyor. Sağa döndüğünde biraz yavaşlıyor ki ikinci döngüye geçiyor. Ve ayçiçeğine ulaşıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şimdi ileriye gidemiyoruz. Çünkü buradaki çiçek bizi yiyebiliyor. Biz de aşağı yolu tercih edeceğiz. Ama şöyle baktığınızda zaten bizim gidecek olduğumuz yönde bu taraf. Hedefe kadar tekrarla diyorum. Ne yapacağız? İlk önce sağ tarafa dönecek. Sağa döndü. Bir adım ilerleyecek. Şu an şu köşeye geldi. Burada sola dönüyor. Sola dönüp bir adım ilerliyor. Nereye geldi? Şu köşeye geldi. Bu köşede ne yapacak? Yine sağa dönecek. İlerleyecek. Sola dönecek. İlerleyecek. Yani şuradaki işlemi tekrar edecek. O yüzden çalıştırıyorum. Bir önce çıkmıştık merdiveni. Şimdi de ters bir hareketle iniyoruz. Devam diyoruz. 14. bölüme geçiş yapıyoruz.
14. bölümde ne gelmiş? Döngüler gelmiş ve koşullar gelmiş. Hedefe kadar tekrarla ama arada koşula göre de işlemler yap. Zaten bize gri bloklar vermiş. Bunları silemiyoruz. Bunları kullanacağız. Ne demiş? Hedefe kadar ilerle. Evet, şöyle ilerliyoruz. Ama burada yol bitiyor arkadaşlar. Burada solda yol olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Eğer sola doğru yol varsa sola dön diyoruz. Koşullar bu şekilde. Şuradaki durum gerçekleşirse içindeki kodları çalıştıracak. Çalıştırıyoruz. Dümdüz ilerliyoruz. Her adımda ne yapıyor artık? Solda yol olup olmadığını kontrol ediyor. Biz de sol tarafa doğru ilerliyoruz. Devam edelim. Şöyle bakıyoruz. Neredeyiz? Bu köşedeyiz. Yine hedefe kadar tekrarlayacağız. Ne yapacağız hedefe kadar? İlerleyeceğiz. Şimdi dümdüz ilerliyoruz. Burada yol bitti. Ne tarafa döneceğiz? Sola dönmeyeceğimiz için sağa döneceğiz. Döndük sağa. Dümdüz ilerliyoruz. Yine ne taraf var? Sağ. Yani iki yolda aynı arkadaşlar. Tek gideceğimiz yol sağ taraf. Biz de ne yapacağız? Sağ tarafa gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Eğer sağa doğru yol varsa sağa dön diyeceğiz. Çalıştıralım. Sağda yol yoksa zaten döngü içerisine girmiyor. Pardon, koşul içerisine girmiyor. Sürekli döngüyü ileri olarak çalıştırıyor. Devam ediyoruz. 16. bölümdeyiz. 16. bölümde buz devri karakterleri geldi. Buradaki fındığa veya palamuta ulaşmaya çalışıyoruz. Hemen bakalım. İlerliyor, sola dönüyor, ilerliyor, sola dönüyor, ilerliyor, sola dönüyor, ilerliyor, sola dönüyor. Tek yaptığı hareket sola dönmek arkadaşlar. Ne yapacağız? Buradaki fındığa ulaşana kadar ilerleyecek. Tabi arada yol bittiğinde sola doğru yol varsa sola dönecek. Çalıştırıyoruz. Evet, fındığa ulaştı ve görevi tamamladı. Şimdi ne yapıyoruz? 17. bölüme geçiş yapıyoruz. Hemen bakalım 17'ye. İlerliyor, sağa dönüyor, ilerliyor, sağa dönüyor, ilerliyor, sağa dönüyor. Yine tek yaptığı hareket sağa dönmek. Fındığa kadar ilerleme hareketini sürekli tekrarla. Ama arada yol biter ve sağ tarafa yol varsa sağa dön diyoruz. Çalıştırıyorum. Ne yapıyor? Her adımda gördüğünüz gibi sağ tarafı kontrol ediyor. Sağ tarafta yol olur olmaz hemen o tarafa dönüyor.
Tebrikler diyoruz. 17'yi de tamamladık. Şimdi sırada 18. bölüm var. Kapatıyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Yeni bir blok gelmiş. Yeni bloğumuz ne? İleride yol varsa yap, değilse bloğu gelmiş. Yani arkadaşlar bir koşul sağlanıyorsa yapacağı işlem veya sağlanmıyorsa yapacağı işlemi ayrı ayrı olarak seçebiliyoruz artık. Hemen bakalım. Düz ilerliyorum. İlerlediğim noktada sola dönüyorum. Bir önceki mantık sola dön mantığını kullanacağız. Döndük, sola dön mantığı aynı. Şurada arkadaşlar yine aynı kodu, yani önceki kodları yazarsak biz burada da sola dönmesi gerekiyor karakterimizin. Ama biz burada sola dönmesini istemiyoruz. İleri doğru gitmesini istiyoruz. Ayırt edici faktör ne öncekilere göre? Eğer önünde yol varsa ileriye git. Önünde yol yoksa sol tarafa dön diyeceğiz. Hemen fındığa kadar tekrarla diyorum. İleride yol varsa ilerle. İleride yol yoksa sağ veya sol tarafa bak diyeceğiz. Burada tek sol olduğu için biz sola dön diyebiliriz direkt. Çalıştırıyorum. Ne yapıyor? İleride yol olmadığı için ikinciye, yani değilse bölümüne geçiyor ve sola dönüyor. İleride yol varsa sola dönmüyor. Devam ediyor. 18'de tamamladık. Sırada 19. bölüm var. 19. bölümde bakalım ne istiyor. Şöyle bakalım. İlerliyoruz. Sağa dönme bir yerimiz var. Sağa dönme yerimiz var. Burada sola dönme yerimiz var. Biz nereye dönecekmişiz? Sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz. Yani sağ tarafa döneceğiz. Ama ne zaman sağa döneceğiz? İleride yol yoksa sağa döneceğiz arkadaşlar. İleride yol olduğu zaman düz devam edeceğiz. Evet, tekrar ediyoruz. İleride yol varsa ilerliyoruz. Yoksa sağa dönüyoruz. Çalıştıralım. Yani ayırt edici faktörümüz ileride yol olup olmaması. Biz de ileride yol olmadığı zamanlarda sağ tarafı seçiyoruz. Şimdi 20. bölümdeyiz. 20. bölümde ne istiyor bakalım hemen. 20. bölümde hazır kodları vermiş. Yani gri kodlar var. Burada gördüğünüz gibi iç içe koşulları yazmış. Biz de buradaki boşlukları dolduracağız. Hemen ilk önce kendimizi inceleyelim. Dümdüz ilerliyoruz. İlk döneceğimiz yer ne taraf? Sağ taraf arkadaşlar. Ve ileride yol yoksa sağa dönüyoruz. Devam ediyoruz. İleride yol yoksa sağa dön. Devam ediyoruz burada. Burada ne yapacağız? İleride yol yok. Sağda yol yok. En son tercih sol tarafa döneceğiz. Hemen bakıyoruz. İleride yol varsa ilerle. İleride yol yoksa ilk tercihimiz neydi bizim? Sağ taraftı. Eğer sağa doğru yol varsa sağa dön. İleride yol yok, sağda yol yoksa son tercih olarak da solu seçebilirsin diyerek ne yapıyoruz? 3 tane boşluğu dolduruyoruz. Çalıştırıyorum.
İlerledi. İleride yol yok. Sağı seçti. Sağa döndü. Burada da sağa döndü. Burada arkadaşlar ileride yok, sağda yok. En son tercih solu seçti. Yani gördüğünüz gibi 3 tane yol arasında tercih yapabiliyor artık koşulları kullanarak. Ve fındığa ulaşıyoruz. 20. bölümü tamamlıyoruz. Bitiş diyerek bitirebiliriz. Ve en sonunda bir sertifika veriyor. Bu sertifikayı da isminizi yazarak doldurabilirsiniz ve bilgisayarınıza indirebilirsiniz.